Selamünaleyküm. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti üzerinize olsun inşallah. Ankara Çubuk'tayız. Kardeşlerimizle, dava arkadaşlarımızla, dostlarımızla hep beraberiz. Biz neden buradayız? Daha önce de söylediğimiz gibi biz Hamidiye Külliyesi yapıyoruz. Bizler Devleti Ali Ocakları olarak sadece Ankara değil, Türkiye'nin her yerinde. Ama elhamdülillah biz başlangıcı yaptık. Biz şu anda Çubuk'tayız. Doğru mu? Burada neler var?
Konuşuyoruz. Şehzadem aşağı yukarı 3 Ocak'tan beri temel alma, harfiyat alma çalışmalarımız devam ediyor. 4 ayı aşkın bir süredir hamdolsun. Hiç aralıksız gece mesai de yaparak sert bir zemine denk geldik. Hatta mimarımız da bazen espri yapıyor. Doğru zemini seçmekle yanlış mı yaptık acaba diye. Hamdolsun yani uğraşıyoruz. İnşallah yakın zamanda harfiyat çalışmamız bitecek. Sonrasında hemen taşlarımızın sevkiyatı başlayacak. Taşları ilk baş orada öreceğimiz için harfiyatın bitmesini bekledik. Hemen taşları zemine indirip sonrasında camiden örmeye başlıyoruz. Kesme taşla zaten imar edeceğiz Allah nasip ederse. Tekrardan medeniyetimizi ayağa kaldırmak için bu külliyeler vesilesiyle inşallah başlangıcı yaptık. Sonrasında bütün alemi İslam'a tekrardan Osmanlı'nın gücünü hissettireceğiz. Hatta yakın zamandaki Enver Aysever gibi nasipsizler de iyice kudursun diye şehzadem biz gece gündüz Allah'ın izniyle bütün kardeşlerimizle çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Hani malum bir gazeteci vardı ya, şu anda bugün 3 Mayıs. Dedem Fatih Sultan Muhammed Han'ın vefat yıl dönümünde bugün buradayız. Ama malum gazeteci de şunu söylüyorum. Hani diyorsunuz ya, Osmanlı bitti. Osmanlı ne yaptı? Osmanlı var mıydı yok muydu? Dediniz ya, işte Osmanlı torunları burada. Gördüğünüz üzere hizmet etmeye devam edeceğiz. Ne derseniz deyin. Biz devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Çünkü Osmanlı bitmedi. Aksine Osmanlı daha da yükseldi. Daha da canlandı. İnşallah daha da iyi olacak. Ama siz maalesef istediğiniz kadar yazı yazın. Bugün biz vatana, millete dahi ümmete hizmet etmeye devam edeceğiz.
Elhamdülillah.
Osmanlı torunları ayakta. 24 saat boyunca vatanımıza, milletimize hizmet etmeye devam edeceğiz. Evet, Ankara'dayız, Çubuk'tayız, doğru ama biz Türkiye'nin her yerinde olacağız. Sizin gibi gazetecileri bizden daha çok rahatsız olacaklar. Siz rahatsız olmaya devam edin. Biz size daha çok rahatsızlık vereceğiz Allah'ın izniyle. Öyle değil mi?
Elhamdülillah. Öyle tabii ki şehzadem. Hamdolsun. Bizler atamız Fatih Sultan Mehmet Han'ın izinde, Yavuz Sultan Selim Han'ın, Özellikle Sultan Abdülhamid Han'ın izinde yolumuza emin adımlarla devam ediyoruz. Zaten Şehzadem Sultan Abdülhamid Han'ın atanız, elhamdülillah hepimizin dedesi bir sözü var. Bizi yükselten dinimize duyduğumuz büyük aşktır diyor. Bizler de hamdolsun Resul-i Kibriya Efendimizin davasını yeryüzüne tekrardan hakim kılmak için bu nasipsizlerin her birinin de sesi çıkmaya korkacak şekilde o kadar etkili bir şekilde sahada inşallah hizmetlerimize devam edeceğiz. Neticesinde Allah'ın izniyle bütün İslam alemine güneş tekrardan biiznillah doğacak şehzadem.
Amin. İnşallah. Bizlere soruyorsunuz ya ne yapabiliriz diye. Bakın şu an görüyorsunuz. Buradaki bütün dostlarımız, kardeşlerimiz, dava arkadaşlarımız. Gece gündüz demeden burada çalışıyorlar. Bakın gelin böyle. Burası Hamidiye Külliyesi. Bakın Ankara, Çubuk, Hamidiye Külliyesi. İçine bütün yapacağımız Osmanlı ile alakalı içindekileri hem anlatalım.
Medreseler var. Şimdi içerisinde bir tane Sultan Vahidüddin Han'ın ismini taşıyacak camimiz var. Allah nasip ederse 800 kişi kapasiteli olacak. Bununla birlikte 4 adet medrese var. 4 büyük mezhebimize işareten de biz 4 tane medrese koyduk. Tabii ki sonraki yapacak olduğumuz külliyelerin çalışmaları buradan Şehzademiz Niğde'ye hareket edecekler. Orada da bir külliye yeri için görüşmelerde bulunacaklar. Sayısını artıracağız. Biz ilimle, irfanla ayağa kaldıracağız memleketimizi inşallah. Kadim usul üzerine ilmimizi inşallah tekrardan ihya edeceğiz. 4 tane medresemiz var. Temizliğin tesisine hizmet edecek hamamımız var, Osmanlı hamamı. Aşevimiz var, imarethane, misafirhanelerimiz, tabhanelerimiz var. Etrafında da 80 adet konağımız var Allah nasip ederse şehzadem. İnşallah burada işçilerimizin kalacağı yerlerde bir taraftan müştemilatımız yapılıyor. Yakın zamanda da Allah nasip ederse külliye ile eş zamanlı bir şekilde konakların da yapımına başlayacağız. Rabbim nasip ederse 4-5 yıl gibi bir süre zarfında inşallah biz bitirip burada Hamidiye külliyelerinin ilk halkası olan Çubuk'takini inşallah bitireceğiz. Sonrasında yine çalışmalarımız devam ediyor. Diğer illerde de şu an çalışmalarımız var.
İlk şenlendirme hareketini burada yapıyoruz.
İnşallah.
Osmanlı'da buna şenlendirme derlerdi şehzadem. İlk başta külliye merkeze alınıp etrafına konaklar olmak suretiyle
Evet.
İnşallah.
bir İslam şehri tesis edilirdi.
İnşallah.
Biz ilk şenlendirmeyi buradan başlatıyoruz inşallah.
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 Dirilişi kıyamı buradan başlatıyoruz Allah'ın izniyle.
İnşallah. Yani kısaca net şunu söylüyoruz. Devleti Aliye Ocakları, ecdadın izinde, milletin ve ümmetin emrinde. Biz vatanımızı, milletimizi seviyoruz. Biz hiçbir zaman ne vatanımıza, ne milletimize, ne de ümmete dahi biz laf söylettirmeyiz.
Elhamdülillah.
Canımızla başımızla yolunuza biz rağm olduk şehzadem. Rabbim bizleri ayırmasın.
Estağfurullah.
Birlik beraberliğimizi daim eylesin.
O yüzden maddi ve manevi bütün desteklerinizi bekliyoruz. Biz iletişim bilgilerini aşağıya yazıyoruz. Bizlere her yerden, her zaman 12 saat değil 24 saat boyunca ulaşabilirsiniz. Biz topçu, popçu, rakçı, sanatçı değiliz. 24 saat hizmet etmek için canla başla çalışan Devleti Ali Ocakları olarak bir ekibiz elhamdülillah. O yüzden hem maddi hem manevi dualarınızı bekliyoruz.
Elhamdülillah.
Dualarınızı bizi esirgemeyin inşallah. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti üzerinize olsun. Lillahi Teala el Fatiha.